Uçkun, uçkun, uçkun. Evet, ilaç, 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 bunlar ilaç. Abi Türkiye'de bizim uçkun meşhurdur. Meşhurdur, her derde dermandır.
Sizin Uçkun dediğimiz, bizim revas dediğimiz, Doğu ve Güneydoğu'nun birçok yerinde rebes diye de tanımlanan, hatta espri haliyle Kürt muzu dediğimiz revasın birçok hastalığa iyi geldiği halk arasında da söyleniyor. Özellikle şekere, tansiyona, rahatlatıcı yönünün çok iyi olduğu söyleniyor. Baharın gelişiyle beraber de özellikle Hakkari'de, e, Hakkari, Van, Bitlis, Tunceli, Muş yöresinde, e, Diyarbakır yöresinde aktif olarak baharda tüketilen bir meyve diyelim, çiğ yenilen bir meyvedir. E, böyle bir e, sağlık, şifa yönünün olduğu da halk arasından da e, ciddi bir şekilde tartışılan bir konu.
On lira, on lira, on lira, on lira. Evet abi, her derde derman. Her derde ilaç. Türkiye'de meşhur olan bu uçkunumuz Hakkari uçkunu. Her derde derman. Gerçekten de bunu bir deneyin.
Esnafım e, İdris Culemêrgin benim. E, dema him fazanın hemi gava e, ve deme salı revasê mel ve cihe ki meşhurun. Geçme insan acı ser revasa, tabii ki revasa geçmeci pele bu nasakı bu her davaki şifa inşallah. Özellikle ve bölge mevculemege hemi gavaj ve deme ve derkevit inşallah e, ev koronavirüse hastalığa derket eve birebir şifa zaten ki inşallah. Revas tişte gele başa hem bu şekere hem bu tansiyonu bu hemi tişte başa hele ki ve nasakı inşallah çi insanı pilgi de ce faydayı bibini.
Abi uçkun, abi uçkun, abi uçkun, abi uçkun. Uçkun, uçkun. Uçkun, uçkun.
Selçuk'un hani
Tamam.